Başladık.
Bir alkış alalım beyler. Haydi yavrum.
Eyvah, fena şey geliyor. Haydi.
Bravo!
Zor mu? Oğlum ne zor. Oh. Bravo. Haydi. Bravo Emirhan. Daha bir dakikam var.
Bir dakikam var.
Evet. Hefesto mu geliyor? Hefesto mu geliyor? Evet, Hefe bekle bu Hefesto. Bir tekrar daha. Bir tekrar daha mı? Müthiş. Bir tekrar daha. Bravo. Son 30 saniye. Parmak. Parmak mı?
Yapma onu.
Eyvahlar olsun.
Adam adam.
Son 10 saniye. Eyvah, uçacak. Full planche press.
Dead press. Adamsın.
Bravo. Yok artık. Teşekkürler Emirhan. Büyük bir alkış.
Hadi Enes.
Planche press geldi.
Bravo sana. Hadi Enes.
Handstand şınav geliyor.
Bas Enes. Gel.
Bravo. Evet Enes. Front lever.
Bravo.
Haydi Enes. Evet. Eyvah.
Bravo.
Evet Enes. Yeter mi?
Yeter abi.
Teşekkürler.
Susun lan. Şınavdan sonra
Başladı. Full planche. Şimdi straddle.
Bravo. Çok iyisin dostum.
Oradan bir pres daha geldi.
Bravo.
Allah.
Single leg front lever'a bastı oradan. Haydi Kerem, bardayız şimdi. Eyvah.
Hadi Kerem.
3.
Oo!
Bravo.
Evet.
Geldi.
Haydi İsmail abi.
Hoppala. Oo. Barfiks alkış geldi. Hoppala, bir alkıştı geldi. Buradan front lever'a bağladı bu adam.
Gör gör.
Magnezyum getirir misin? Çok acil. Emir'in çantasında.
Mavi mavi.
İsmail abi sendeyiz.
Evet, İsmail Workout devam ediyor.
Yapma onu, yapma. Attı zehir oku başladı.
Haydi be.
Alkış.
Haydi.
Devam İsmail Workout.
İsimde Kerem.
Bas!
Oy! Süremiz devam ediyor. Devam devam. Daha süremiz var. Çok var.
Haydi İsmail abi.
Ne geliyor?
Yoksa.
Bir dakika.
Yoksa.
Yapma onu.
Hoppala.
Bravo.
Kick up'la bağladı onu be. Daha bir dakikamız var İsmail Workout.
Hadi abi. Allah'ına kurban seni. Emir. Alkış.
Hadi.
Bravo hadi.
Tek kol. Tek kol. Muscle up mı? Tek kol.
Yapma onu.
Barfiks.
Yok muydu amına?
Şınav drilleriyle bağlıyor bu adam. Harika şınav drilleri.
Bu adam uzaylı mı?
İsmail Workout son 15 saniye. Back lever hold. Teşekkürler İsmail Workout.
Helal olsun abi.
Evet, başladı. Bir straddle planche geldi.
Haydi Rafik! Hadi!
Ve sit. Oradan handstand kusursuz bir press geldi. Oradan dead press'e indi. Press gelir mi? Ve press de geldi. Bir alkış.
Ben beğendim ya. Ben de attım.
Back lever hold. Bravo Refik. Barda taklalar, driller ve oradan back lever. Bravo Refik. Teşekkürler Refik.
Haydi Emre!
Oo, planche. Straddle planche'ten ve sit press.
Bravo Emre!
Tek kol front lever.
Adamsın Emre!
180 driller. Oradan bir muscle up.
Bravo Emre!
Hoppala. Teşekkürler Emre.
Bravo! Adamsın!
Full planche press geldi. Oradan straddle planche. Gelir mi? Büyük bir alkış be. Tekrardan straddle planche push-up'lar geliyor.
Helal lan! Nefes at, bir şey yap. Parmakla planche at. Dene dene dene. Denemeden bilemezsin.
Hadi! Teşekkürler Ahmet, bravo.
Yarışanlar ortaya
Yarışanlar evet buraya rica edelim yarışanlar. İsmail Workout, Emirhan Yetkin, Kerem Şahin, Enes Bulut, Refik Muhammed, Emrecan Ünal, Ahmet Arslan. Arkadaşlar şimdi eleme İsmail Workout.
İsmail abi.
Eleme sistemiyle devam edeceğiz.
Şu an organizatör.
Tamam mı hocam? Bunu size vereyim, şöyle bir tutun lütfen.
Ben 05 alıyorum.
Arkadaşlar ilk üçü seçeceğiz. İlk öncelikle sonra eleme sistemiyle devam edeceğiz.
İsmail abi biz buradayız. Bizim niye görüşümüzü kapatıyorsun ya?
Şimdi İsmail Workout'un performansı için bir alkış.
Helal olsun.
Enes Bulut'un performansı için bir alkış.
Bravo Enes.
Oğlum şey, kazananları alkışlıyor. En çok alkış kimde çıkarsa o kazanır.
Emirhan Yetkin'in performansı için bir alkış. Emrecan Ünal'ın performansı için. Kerem Şahin'in performansı için.
Oğlum adam 360 yaptı alkışlayın.
Koçum benim koçum.
Ahmet Arslan'ın performansı için.
Oğlum herkes alkışlama ya. Herkes alkışlama öyle bir şey.
Ve Refik Muhammed için.
Bravo!
Arkadaşlar şimdi İsmail Workout, Emirhan Yetkin gelin lütfen.
Bizim şeyde keşfet full onunla dolu ama shitpost hesapları.
Ve son yarışmacıları, diğer yarışmacıları görebilir miyim? Kerem Şahin, Refik Muhammed, Enes Bulut, Emrecan Ünal. Emrecan Ünal geliyor. 3 arkadaşımız arasında bir oylama yapacağız şimdi tekrardan. Bunu ama demokrasiyle yapacağız.
Ozan abi alkışın mantığını bilmeyen arkadaşlar var. Herkese alkışlıyorlar. Onu bir açıklar mısın ya?
Bence el kaldırsa el.
Ya şimdi aynen bu son 3 için el kaldırma yapacağız. Şimdi eleme sistemimiz devam ediyor arkadaşlar. İsmail Workout'un performansı için oy verenler kimler?
Abi say istiyorsan say. Ben de say istiyorsan.
Bir el kaldırsın bakalım.
İki defa oy verebiliyor muyuz?
İki defa oy veremiyorsunuz arkadaşlar.
Beyler oylara Ben de oy veriyorum ben de.
Bir tane var abi. Bakın tamamen demokrasi şu şekilde işlesin. Arkadaşınız veya sevdiğiniz diye değil de gerçekten performanslar.
Ben adamın performansını beğeneceğim.
Tamam, bunu istiyorum ben, tamam mı? Evet. İsmail Workout'un performansı için oy bekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 kişi. Evet, Emirhan Yetkin'in performansı için 1, 2, teşekkürler.
Tamam kazandım.
Emrecan Ünal'ın performansı için tek el kaldırıyor kardeşim.
İsmail'le Emirhan yaptı hocam.
2, 3, 4. Teşekkür ederim. Şimdi Emrecan Ünal'la
Vallahi sponsorumuz da Big Bey Go.
Emirhan Yetkin kalıyor sonra.
Ha.
Emirhan Yetkin'in için bir daha el alabilir miyiz arkadaşlar? İndirelim. Emrecan Ünal'ın için alalım. Emirhan Yetkin şampiyon!
Helal olsun.
Evet, tokalaşalım arkadaşlar lütfen.
Çekecek mi abi? Çekiyor mu? Emran abi. Çek abi. Emran abi. Adam bitmek bilmiyor. Helal lan.
Maltif, Maltif.
Oyda.
Emirhan Yetkin. Pardon.
Adam darda.
Adam şov yapıyor. Şöyle ben videoya göstereyim. Emirhan Yetkin şöyle ödüllerini takdim edeyim kardeşim. Güle güle kullan. İster kullan ister dağıt.
Teşekkür ederim abi.
Tamamen sana kalmış.
Paylaşırız abi.
Var mı kameralara demek istediğim şey?
Abi bu yarışmaların devamını bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim katıldığın için. Kendine iyi bak.
Bir de sürekli düzenleyin.
Teşekkür ederim. Büyük bir alkışla Emirhan'ı takdir edelim.
Calisthenics gelişsin. Teşekkürler abim. Sağ olun.